Olay, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Karacadağ, Aşağıkarabahçe Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre iki akraba aile arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan tartışma kısa sürede taş, sopa ve silahların kullanıldığı kavgaya dönüştü.
Tamam polis hakkı la, la asker la. La asker Cengiz. Maymun yek laban kiriyor ban dikin.
Kavga sırasında İ K Ç hayatını kaybederken altı kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Olayın ardından jandarma ekipleri çok sayıda kişiyi gözaltına aldı. Olay anına ait cep telefonu kamerasıyla kaydedilen görüntülerde aralarında kadınların da bulunduğu iki grubun taş ve sopalarla birbirlerine saldırdığı görülüyor. Görüntülerde ayrıca silah sesleri duyulurken kurşun isabet eden bir kişinin montunu çıkardığı ve insanların çevresinde toplandığı görülüyor. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.